Merhaba arkadaşlar, bugün ben sizlerle hesap nasıl açılır YouTube'da onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce YouTube'a giriyoruz. Şurada A kısmı var. Böyle işaretleyeyim. Şimdi ona giriş yapıyoruz. Şuradan hesaplar kısmına basıyoruz. Şimdi buraya pininizi dahil edip giriş yapacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Şimdi burada hesap yaratın basıyoruz. Adınızı ne yazalım? Mesela adınızın şu olmasını isterseniz soyada hiçbir şey yazmadan nokta vurarak növbeti basın. Bura ayınızı, gününüzü, ilinizi yazıp giriş geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Buradan seçebilirsiniz. Öz Gmail'inizi de yazabilirsiniz tabii ki. Şimdi ben ikinciye tıklıyorum ve növbetiye basıyoruz. Şifre dahil edeceğim. Şimdi ben şifreye yazıp geçiyorum. Şimdi şifrenizi dahil edirsiniz ve İyi Fikir adlı bir kanalınız oluşuyor. Benden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.